Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Değerli gönüldaşlarım ve dahi kardeşlerim. Nasılsınız? İyi misiniz? Bu ara gözlerim çok ağrıyor benim. Ben eskiden çocukken gözlük takıyordum. Rahmetli babam, tabii biz çocukken gözlerimiz maalesef şeymiş yani. Bir nevi anneden doğarken zaten gözlerimiz bozukmuş. Bilmiyorduk biz bunları. İlkokul birinci sınıfa başlamıştık. Rüstem Zaloğlu diye bir e, hocamız vardı. Allah vefat ettiyse gani gani rahmet eylesin. Hayattaysa Allah ona selamet ihsan eylesin. Çok muhterem, mübarek, muhteşem bir insan. Düşünün, benim çocukluğumda altmış yaşlarında bir adamdı, elli yaşlarında bir adamdı yani. Şu an herhalde yaşıyorsa doksan falan vardır yani. Büyük bir ihtimalle vefat etmiştir de Allah gani gani rahmet eylesin Rüstem Zaloğlu hocama. Neyse, e, birinci sınıfa başladık. Ya hoca tahtada elif, şey, A, B, C, D yazıyor. Ben görmüyorum ki hiçbirini. Ben <laughs> görmüyorum hiçbirini zaten. Bir gün beni çağırdı, dedi oğlum sen görmüyor musun bunları? Yok dedim hocam ben görmüyorum. Yani nasıl görmüyorsun dedi. Biraz beni ittirdi böyle üç metre. Bu kaç dedi. Bu kaç? Göremiyorum ki. Bu kaç? Bu kaç? Göremiyorum. Neyse. Dedi sen babanı çağır gelsin. Yarın dedi velinle beraber gel. Benim anam da e, çok saf, tertemiz bir kadın. Allah anama da selamet ihsan eylesin. Neyse rahmetli babamla beraber gittik sabahleyin. Babam da devlet işlerinde böyle hassas bir adam rahmetli. Gittik. Hoca ona demiş ki senin oğlunun gözlerinde problem var. Yani muhakkak onu bir doktora götür. Onun gözlük kullanması lazım. Görmüyor çünkü tahtayı falan. Neyse babam beni götürdü rahmetli. Bir de amcam var, İhsan amca. Onun bir tanıdığı varmış, ona gittik. İstanbul Fatih'te Aksaray'da. Orası herhalde duruyor mu durmuyor mu? Kıbrıslı bir doktor vardı, Kıvanç Bey. Belki vefat etmiş, düşünün. Çocukluğumda işte yedi sekiz yaşlarındayken o da elli altmış yaşlarındaydı. Öyle düşünün yani. Ben kırk beş olduğuma göre o da doksan vardır. <clears throat> Bana bir gözlük verdi değerli gönüldaşlarım. Gözlük böyle üç dört dört numara falan yani böyle şişe dibi gibi. Uzun yıllar kullandım. Neyse arkasından iki bin altı veya iki bin yedi yılında gözlerimize böyle o zaman teknoloji ilerledi bir çizik çektiler. Bir işte iki bin yediden bugüne kadar da işte böyle gözlüksüz geldik. Artık son dönemde yeniden aslına dönüyor, gözlüğümüze dönüyoruz. Onu anlatmış olduk. Şimdi bir gün değerli gönüldaşlarım, İstanbul Fatih'te o zamanlar oturuyoruz. Fatih Camisi'nde top oynuyoruz. Çocuğuz daha ya işte ne olacak işte on yaşlarında çocuğuz yani o kadar. Top oynuyoruz.
Yaşlı amcanın bir tanesi geldi. Bizim o diyelim işte beş on tane çocuk. Hepsi geldi böyle kulaklarımızı çek. Siz caminin burada nasıl top oynarsınız? Haramdır, şudur budur. Bağırdı, çağırdı, bağırdı, çağırdı. Bize kızdı bir sürü, kulaklarımızı çekti bilmem ne. Oradan başka bir abi geldi. Ondan biraz daha genç ama o da öyle adam. Sen de niye bu çocuklara bağırıyorsun? Sen niye bu çocuklara bağırıyorsun diye bir kızdı ona. Ne dedi kulaklarını çekiyorsun çocukları? Bu çocukları bu camiye nasıl alıştıracağız biz? Gelecek tabii ki burada top da oynayacak. Gelecek yakalamaçta oynayacak. Gelecek burada saklambaçta oynayacak. Gelecek burada bağıracak, çağıracak da. Gelecek burada muhabbet de edecek. Bu camiye böyle alışacak. Ve gün gelecek caminin içine abdestini alacak, girecek ve orada namaz kılacak. Orada derslere girecek. Sen de niye böyle yapıyorsun? Bilmeden etmeden adama bir kızdı. Çocuğum da hatırlıyorum böyle. Neyse hepimize birer tane çikolata aldı. İsim vermeyeyim şimdi. O zamanların en meşhur çikolatasıydı. Yani şimdinin en meşhuru neyse işte o zamanın en meşhur çikolatası oydu. Tabii fakir çocuklar o zamanlar, Türkiye'de fakir tabii. Fakir çocuklar öyle çikolatayı nereden yiyeceğiz? Adam zenginmiş, Allah razı olsun. Neyse bize çikolata verdi. Tabii kulak çekmeyi falan unuttuk biz. Bize bir tane de top aldı. O zamanlar böyle futbol topu falan yok. Bildiğiniz plastik toplar var ya onlar. Onu da kesti o amca. Bize bir tane top aldı dedi, bir tanesi için kavga edersiniz. Şimdi bak kaç kişi diyelim on kişi. Beşinize bir, beşinize bir alıyorum dedi. İki tane top aldı bize verdi. Birer tane çikolata verdi. Sonra birer tane meyve suyu verdi. O zaman beş kuruşa bu gazozlar vardı. Onlardan verdi bize. Neyse biz hepimiz sevinçli sevinçli dağıldık geldik evlere gittik. Neyse tabii o gazoz güzel geldi ya. Babamdan ikide bir beş lira istiyorum. Gidip gazoz alıyorum. Günde on tane içiyorum. Öyle yani. Beş tane içiyorum. Ne denk getirirsem içiyorum gazoz. Çok hoşuma gitti ya. Neyse. Ben eskiden beri öyle çok e, tatlı sevmem. Neyse değerli arkadaşlarım. E, aradan bir zaman geçti. Bir gün gene Fatih Camisi'nde bu sefer arkadaşlarla geziyoruz. Hafızı yeni bitirmişim. iki bin on üç yıl, iki bin üç yılı falan, şey bin dokuz yüz doksan üç yılı, tarihleri bile karıştırdım. bin dokuz yüz doksan üç zannedersem hatırladığım kadarıyla. Aynı amcayı gördüm. Dedim ki ya amca ben size bir şey söylemek istiyorum. Buyur dedi, söyle. Dedim filanca zaman işte böyle böyle olmuştu. Ben şu an hafız oldum. Ya adam bana sarıldı, ağladı, sevdi, cebime harçlık koydu. Ben halbuki böyle bir şey istemiyorum yani. Neyse harçlık koydu. Ya dedi.
Sen kesinlikle annenin babanın duasını almışsındır. Kesinlikle. Sen dedi beni çok mutlu ettin şu anda. Dedim ki ona ben siz böyle böyle yapmıştınız. Çok böyle e, etkilenmiştim o zaman. Ya bu amca iyi bir amca. Bak burada bize müsaade ediyor falan. Böyle babam da e, beni Kur'an kursuna yazdırdı. Ben de hafız oldum falan. Adam böyle dedi ki sen annenin babanın kesinlikle duasını almışsındır, alacaksındır. Pardon alacaksındır dedi. Ve Allah seni hiçbir zaman sıkmayacaktır dedi. Ben tabii o gün bir şey anlamadım. Velhasıl değerli gönüldaşlarım, velhasıl aradan yıllar geçti. kırk beş yaşındayım. Aynen öyle oldu. Babama bakma şerefine nail oldum. Anneme hala daha bakıyorum. Abimden de Allah razı olsun. Abim de baktı, ben de bakıyorum. Başka kimse bakmadı. Allah babama gani gani rahmet eylesin. Sizlerin de geçmişlerinize gani gani rahmet eylesin. Velhasıl Allah Azze ve Celle beni hiçbir zaman hiçbir konuda böyle aşırı derecede sıkmadı. Problemlerimiz oldu mu? Oldu. Sıkıntılar oldu mu? Oldu. Ama hiçbir zaman büyük sıkıntılar yaşamadım. Sizler de şimdi annenizin babanızın annenizin babanızın duasını alırsanız ve bir de Kur'an-ı Kerim'e dokunursanız, dokunmaktan kastım okursanız, hayatınızda uygulamaya tatbik, hayatınızda tatbik etmeye çalışırsanız Allah Azze ve Celle hiçbir zaman, hiçbir şekilde sizi boyunuzu aşacak işlere sokmaz. Allah Azze ve Celle sizin imtihanınızı kolay eder. Allah Azze ve Celle sizin, sizin hayatınızın içerisinde hiçbir zaman büyük zorluklar vermez. Bak çok net söylüyorum. Şimdi gelelim. Şimdi ben e, rahmetli babamın yanında böyle ben de kalıyordu da işte böyle bir gün Kur'an-ı Kerim okuyorum. Babam tabii son dönemi iyi değildi ama Kur'an-ı Kerim okuyorum. Oğlum dedi. Oğlum Fatiha suresini çok oku oğlum dedi bana. Fatiha duadır oğlum. Babam yani bilgisi çok olmayan bir adamdı. Düşün okuma yazmayı işte şeyde öğrenmiş, e, askerde öğrenmiş. Öyle düşünün. Ama adam ihlaslı bir adamdı. Fatiha suresini çok oku oğlum dedi bana. Çok oku. Fatiha suresi senin, senin için iyidir. Oku dedi. Tabi Erzurum'un tabiri. Okusana oğlum diye. Ben tabi bunu biraz düzeltiyorum böyle. Değerli gönüldaşlarım. Ben hayatımın içerisinde Kur'an-ı Kerim'i mesela Ramazanlarda muhakkak hatim yaparım. Diğer zamanlarda muhakkak okurum. Mesela ben hayatımda, evimde Bakara suresini, Hamimleri, Fetih, Yasin, Vaka, Rahman, işte Cuma, e, Abese, Amme ve buna benzer böyle bir anda okunabilecek sureleri devamlı okurum.
Devamlı okurum. Okumak zorundayız. Değerli gönüldaşlarım. Ayrıca hatim yaparım. Hadi bunu siz diyelim yapamıyorsunuz. En azından değerli gönüldaşlarım, Fatiha suresini kendinizden eksik etmeyin. Etmeyin ki dünya hayatınız daha kolay olsun, daha basit olsun. Etmeyin ki sorununuz daha küçük olsun, daha böyle çevrilebilir olsun. Düşünün şimdi bir insan olarak sizin, afaki söylüyorum, yüz milyon borcunuz olsa mı ödemesi daha kolaydır? Yoksa yüz bin lira borcunuz olma, olsa mı daha kolaydır? Değil mi? Değil mi değerli gönüldaşlarım? E diyeceksiniz yüz milyon borcu olan da zaten bir karşılığı var. Ya adam batmış ya, on milyonluk malı var, yüz milyon borcu var. Nasıl olacak? E öbür tarafta adam batsa ne olur, yüz bin lira borcu var. Yani gider çalışır çabalar bir senede, bir iki senede, birkaç senede neyse Allah'ın izniyle öder gider yani. Aynı bunun gibi hayat böyledir. Onun için Allah Azze ve Celle'nin kitabını kendinizden eksik etmeyin. Kitabını bakın kendinizden eksik etmeyin. Evinizden, ailenizden eksik etmeyin. Özellikle ve özellikle ben Kur'an-ı Kerim okumayı bilmiyorum diyenler öğrensinler. Bu arada da Fatiha suresini devamlı okuyun. Devamlı okuyun ki hayatınızdaki her şey rahat olsun. Her şey güzel olsun. Fatiha'yı okuyun ki her şeyiniz güzel olsun. Bakın bizim bir hocamız vardı. Derdi ki oğlum imtihanının Allah'tan imti- zaten imtihan oluyoruz ya, olmak zorundayız da. Bu böyledir yani. İmtihan olmak için geldiğimiz için Allah'tan imtihanınızın kolay olmasını, küçük olmasını isteyin. Ben öyle istiyorum. Allah'ım ne olur imtihanımı kolay eyle, imtihanımı küçük eyle diye dua ediyorum. Olur ya, büyük imtihan olursa bir anlık gafletten dinden çıkar mı Allah, Allah korusun. Ha, onun için ne yapmalıyız değerli gönüldaşlarım? Demek ki Fatiha'yı eksik etmemeliyiz. Hepinizi Allah'a emanet ederken beni de dualarınızı unutmayın. Böyle bu hayatımın içerisinde yaşadıklarımı anlatıyorum ki sizler de yaşarsanız başkalarına aktarın. Bizim videoların altına buna benzer şeyler yaşadıklarınız varsa yazın ki vatandaş okusun görsün. Ben de burada anlatırım. Sizler bana gönderin ki mail adresim var mehmet kasadar et hotmail nokta com. Buradan da gönderebilirsiniz. Sosyal medyadan da yazabilirsiniz. Enteresan olayları anlatın bana, yazın gönderin. Ben buradan paylaşırım diyorum. Allah'a emanet olun. Sizlere Rabbimin kelamıyla veda ediyorum. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Ebeden daima.